Paralı olacak tabii. Paralı versiyonlarda aynı anda senaryo yazabileceksiniz. Aynı anda senaryo geliştirebileceksiniz. SenEdit, Cloud'daki SenEdit ücretsiz olacak. 3 senaryonuzu veya 100 megabaytlık alanı kullanmanız için para ödemeyeceksiniz. Ama şöyle bir özellik geliyor. Bu ücretsiz senaryo 3 tane yazdınız. Bir tanesini, iki tanesini yerele çek diyorsunuz. Onu arkadaşlar kendi aramızdaki konuşmalarımızda ses tonumuza biraz daha dikkatli olabilir miyiz lütfen?
Arkadaşlar ders başladı. Biraz sessizliği sağlayalım.
Ne diyordum ben ya?
Şeyden devam ediyorsunuz. Bulut sürümünden bahsediyordunuz.
Evet de orada bir şey diyordum. Neyse. Eğer 100 megabayttan daha büyük bir yer kapladıysa internette veya 3 taneden fazlaysa bir başka senaryo yazabilmek için senaryoyu yerele çek diye bir özelliğiniz var. O senaryoyu sizin istediğiniz bir yere indiriyor ama orada kullanamıyorsunuz. Kullanabilmek için yeniden yüklemeniz lazım. İkiye düşürüyorsunuz senaryonuzu, o şekilde çalışabiliyorsunuz. Paylaşım olabiliyor. Çekim senaryosu, prodüksiyon planlama, bütçeleme, sözleşme yönetimi çok önemli. Sözleşme yönetimi ve satın alma yönetimi gibi özellikler de geliyor. Bunlara para vererek sahip olacaksınız. Ama biz burada para konusunda biraz farklı düşünüyoruz. SenEdit parası diye bir kavram var. Önemli bir aksilik olmazsa çaresizce dolara endeksli, uluslararası bir yazılım olduğu için 1 dolara 2 SenEdit parası alabiliyorsunuz. Ve bu özellikleri kullanırken de SenEdit parasıyla ödemeler yapıyorsunuz. SenEdit parası transfer edilebiliyor. Mesela örnek vermek için uyduruyorum. Ay Yapım'ın çalıştığı 10 tane senarist var. Ay Yapım geliyor benden 1000 tane SenEdit parası alıyor. Onu senaristlerine transfer ediyor. Senedit'i kullanmak için para ödemesinler diye. Bunun gibi bir şey. Benim size Senedit'le ilgili anlatabileceğim şeyler bunlar. Bir küçük şey söyleyeceğim. Sonra varsa soru, öneri ve eleştirilerinizi alacağım. Ondan sonra da ekranda size tek sahnelik bir şey yazacağım. Hani nasıl olduğunu görün diye. Dışarıdayken ismin neydi? Canan bir soru sordu. Dedi ki hocam dedi önce sinopsis mi, tretman mı, öykü mü? Yani bu iş nereden başlar dedi. Bu iş senin aklına düşen yerden başlar.
Yani bazen oturursun, bir diyalogla başlarsın. Anlatabiliyor muyum? Bazen oturursun, 40 sayfalık bir şey yazarsın. Sonra onu 3 sayfa öyküye indirirsin. Sonra onu bir sayfa sinopsise indirirsin. Sonra senaryoyu yazarsın.
Başvuruyu peki hani başvuruları direkt senaryoyla mı yapmalıyız?
Duymadım.
O biraz riskli.
Bu tamamen sizin kararınız. Ben bundan 10 yıl önce şöyle bir senaryo yazmak istedim. Sizlerle de paylaşayım. Adı Karanlıkta Tebessüm. Bir karakter vardır. Bu karakter çok başarılı bir iş adamıdır. Devlete filan iş yapar. Ama bir yandan da tasavvufla ilgilidir. Ezoterik öğretilerle ilgilidir. Devlet bu karakterin telefonunu dinlemeye karar verir bir nedenle. Telefonunu dinlemek için de bir başka karakter görevlendirir. O karakterin adı da Sıtkı'dır. Sıtkı dürüst, temiz, yani bildiğini savunan manasına geliyor. Sıtkı bu telefon konuşmalarını dinlerken, ana karakterin adı Semih. Semih'in yaşam tarzından, verdiği tasavvufi bilgilerden, verdiği ezoterik bilgilerden, hayata bakış açısından çok etkilenir. Ve bu bilgileri yakın çevresine kendi fikriymiş gibi anlatmaya başlar. Aslında şöyle yapmak lazım, şöyle yaşamak lazım, hayata böyle bakmak lazım diye. Ve bir süre sonra o yakın çevresi, yakın çevresine, yakın çevresi, yakın çevresine Sıtkı bir anda bir cemaatin lideri haline gelir. Bir gün Semih böyle bir cemaat olduğunu duyar. Yahu der, bak yıllardır benim savunduğum şeyleri savunan bir cemaat varmış. Sıtkı Semih'in cemaate giriş törenini yapar ve film biter. Anlatabildim mi? Şimdi ben buna nasıl başladım? Ben buna düz yazı olarak başladım. Aklımdakileri yazdım. Oh. Soru, öneri ve eleştirisi olan var mı arkadaşlar?
Üniversitelere gidiyor musunuz ders?
Duymadım.
Üniversitelere derse veriyor musunuz?
Evet, iki üniversiteye de gidiyor. İki üniversiteye gidiyorum şimdilik.
Kadrolu mu yoksa yarı zamanlı öğretim üyesi mi?
Hayır, ne deniyor ona? Dışarıdan gazel okuyan öğretmen.
Yarı zamanlı öğretim üyesi.
Yani birisinden 360 lira alıyorum ayda.
Devlet üniversitesi
Tabii tabii, ikisi de. Öbürü özel üniversite, oradan para almıyorum. Yani gidiyorum. Merak edenler olursa ofise geliyorlar, onlara anlatıyorum.
Ofisiniz nerede?
Ankara'da, Gazi Osman Paşa'da.
Hani şunun için dedim. Eğer gidiyorsanız Üniversitelere derse sizden ders almayı da çok isterdim.
Şu dönem pandemi nedeniyle ders vermiyorum. Çünkü göz teması olmadan, şu muhabbet olmadan Zoom üstünden anlatılabilecek bir şey değil. Yani bu dersi Zoom üstünden anlatmak gaz maskesiyle gül koklamak gibi bir şey. O yüzden hani dersler kapandı. Ben de aa niye açılmıyor demiyorum. Allah nasip eder açılırsa hani devam edeceğiz.
Şöyle bir şey var mesela kampta yüz yüze ders veren bir tek sizsiniz. İki tane daha ders var, onlar Zoom üzerinden.
Yani o hocalarımızın ve organizatörlerin takdiri.
Hayır, o yüzden de sizin dersiniz daha verimli.
Ben sizlerle birlikte olmaktan, yani böyle bir kitleyle birlikte olmaktan çok zevk alıyorum, çok mutlu oluyorum. Öğreniyorum bazı şeyleri. Sizlerden öğreniyorum. Dolayısıyla hani böylesi daha çok hoşuma gidiyor. Yes.
Hocam ben kulak misafiri oldum derse de. Bu seneditten sadece film senaryosu mu yoksa bütün senaryo yazabiliyor musun?
Bu SenEdit'ten film senaryosu yazarsın, şablonu değiştirirsin, radyo oyunu yazarsın, tiyatro oyunu yazarsın. Yani digital game yazarsın. Anlatabiliyor muyum? Yani yazarsın.
Bir şey merak ettim hocam. Oyun yazan var mı şu an sizin programınızda kullanılarak?
Bilmiyorum. Bilmiyorum ama Çorum'da bir arkadaşımız var. Abdullah herhalde adı. Yaklaşık 2 senedir Senedit'le oyun yazdığını söylüyor. O tabii onun entelektüel sermayesi olduğu için ben sormam insanlara. Hani ne yazıyorsun, kime yazıyorsun, oyunlaştı mı, oyunlaşmadı mı?
Hikayesini sormadınız.
Hani o konulara girmedim, hiç sormadım. İşte hatalar var dedim ya yazılımda. Arıyor, hocam şöyle oldu, ne yapacağım? Bir dakika çekirge, düzeltelim, şunu yapalım filan. Yani öyle bir...
Dizi ve film sektöründe peki hangi projeler oldu? Hani merak ettim eğer ismini söylemek isterseniz.
Dizi ve film projelerinde SenEdit kullanıldı. Ancak lisanslanarak kullanılmadı. Yani sırf tanınsın, kullanılsın, kullanan insanların sayısı artsın da sonradan hani ben de para kazanayım diye kullanıldı. Fakat kullananlar haklı olarak dediler ki bizi referans gösteremezsin. Niye haklılar? Şimdi Mouseçuk'tan Ay Yapımı düşünelim. Ay Yapım SenEdit kullanıyor diyelim. X bir projede de SenEdit çok yeni bir ürün olduğu için o projede de Senedit'in ciddi bir sıkıntısı olduğunu düşünelim. Pek çok kanal veya karar verici ya bunlar SenEdit kullanıyorsa bu üründe iş yoktur diyebilir. Ne demek istediğimi, o yüzden referans olarak kullanmaya yetkim yok. Birkaç yerde kullanıldı. Bir de şöyle bir şey var, yani ben bizim kültürümüzün atasözlerini çok severim. Acemin nal çakmayı gavur eşeğinde öğrenirmiş. Yani sonuçta benim de hani bunu kullanıp tamam diyecek insanlara ihtiyacım vardı. O insanların çok büyük bir çoğunluğu tamam dediler. Budur yani. Ama Windows.
Anlatabildim mi?
Nasıl? Türkiye'de de mi Windows kullanılmıyor artık dizi ve film sektöründe senaryo yazılırken?
Hemen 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 hiç kimse görmedim.
Türkiye'de de.
Evet. Hemen hemen hiç kimse görmedim.
Pişman oldunuz mu Windows tabanlı yazdığınız?
Ben ticari bir maksatla yola çıkmadım ki.
Sinemacılar zengindir.
Ben ticari bir maksatla yola çıkmadığım için pişman olmadım. Ticari bir maksatla yola çıksaydım, ilk yola çıkışımdan bahsediyorum, derdim ki hata yapmışım. Hayır. Bu da bir nasiptir yani.
Windows değil Mac'e göre yazardınız.
Evet. Buyurunuz.
Üç senaryo yüklüyoruz online'a. Sonrasında bir tanesini indirip tekrardan orada senaryo oluşturmaya imkan veriyor.
Evet.
Üçten fazla olduğunda bulut depolamada fiyat farkı olduğu için
Şöyle, eğer 3'ten fazla senaryo yazacaksan bana para öde diyorum.
neden onu siz burada bir para mı ödemeniz gerekiyor?
Para kazanmam lazım.
Para kazanmak.
Ay şimdi 3 hakkımız mı var?
Hayır. Arkadaşlar, A, B, C diye 3 tane senaryonuz var diyelim.
Evet.
Bulut Senedit'te aynı anda A, B ve C'yi depolayabiliyorsunuz. A, Ali ile Ayşe arasında Anadolu'da geçen bir aşk hikayesi olabilir. B, Çanakkale'de bir belgesel hikayesi olabilir. C de geriye ne kaldı? İşte bir crime, suçla ilgili işte insanların olduğu bir hikaye olabilir.
Dizi senaryosu olabilir. 3 farklı proje.
D diye bir senaryo yazacaksın.
Dördüncü proje.
Evet. Bu A, B veya C'den hangisiyle uğraşmıyorsan bunu yerele çek diyorsun. Hop, o seni diskine indiriyor onu. Kitliyor. D'yi orada yazmaya başlıyorsun.
Tamam, anladım.
Aynı anda 3 senaryo.
Aynı anda en fazla 3 senaryoyu buluta kaydedebiliyoruz.
Evet. Evet. Dördüncü bir senaryo yazacaksan eğer, o zaman veya televizyon dizisi yazıyorsan eğer, o zaman paralı.
Paralı.
Çünkü televizyon dizisinin farklı bir lojiği var arkada.
Tabii televizyon dizisinde bir sürü bölüm var. Her bölüme ayrı senaryo yazıyorsun.
Ama ortak şeyler var. Yani birinci episottaki Ali ile 8. episottaki Ali aynı Ali olmayabilir veya aynı Ali olabilir. Gibi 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 şeyler.
Karakterin yolculuğu var. Değişime uğrayacak karakter ilerledikçe.
İşte yani orada çok farklı, çok farklı şeyler var. Çok özür dilerim. Evet Canan.
PDF dışa aktarımı var mı?
Duymadım.
PDF olarak dışa aktarım.
Şöyle, senaryonuzu PDF olarak dışarı alabiliyorsunuz. Dışarı alırken şablonunuza karar verebiliyorsunuz. Demin dediğim, evet Fransız yazdınız.
Yani Fransız, Amerikan.
Bunu bana uluslararası bir şekilde PDF yap diyebiliyorsunuz.
Peki onlar şey olmuyor ama, değil mi? Yani bir senaryoyu iki formatta Aslında iki tane senaryo çıkartmış olarak düşünülmüyor yani.
Yüz binlerce kez dışarı alabilirsiniz. Orada bir şey yok. Bir engel yok.
Dördüncü de
Yazmak için dördüncü dışarı.
O yeni proje açtıkça.
Yani.
Şey, hocam yani SenEdit'in bulutuna kaydedeceğini Google Drive'a kaydeder o zaman arkadaş yani.
Hocam o zaman ben para kazanamam. O yüzden yerele çektiğin dosyayı başka bir şeyle açamıyorsun. Mutlaka SenEdit'te açmak zorundasın.
Ha, ona göre ayarladınız siz de.
Anlatabildim mi? Evet.
Yine Allah razı olsun.
Şöyle düşün. Ben sana bir yazıcı veriyorum.
Yani ne denir başka?
Bu yazıcının da 3 renk mürekkebini ömür boyu bedava veriyorum. Daha fazla renkli bir şey bastıracaksan sana mürekkep satıyorum. Öyle düşün. Evet hocam.
Hocam ben biraz programın dışında bir şey soracağım.
Tabii.
Bilişimci olduğunu söylediniz.
Evet.
Başka bu senaryo programlarına bakmadığınızı söylediniz.
Evet.
Yazarken hani zorlanmadınız mı veya?
Hayır, zorlanmadım çünkü dünyadaki senaryo yazılımlarının atıyorum ama destekli atıyorum. Yani bu bilgiye çok güvenmeyin ama güvenilir bir bilgi verdiğimi zannediyorum. Neredeyse tamamı veri tabanı teknolojisi kullanmıyor. Anlatabildim mi? SenEdit Relational Database üstüne oturmuş bir şey. O yüzden geliştirmesi, yazması, bizdeki jargonla söyleyeyim, launch, yayınlanması biraz sıkıntılı, kanter ve gözyaşı. Fakat kullanıcının hayatı kolay. Anlatabildim mi? Kullanıcının hayatı çok kolay. Evet.
Ben şu anki programınızda hani şu an kullanılan güncel programda olumsuz olarak sektörde ne gibi eleştiriler aldınız? Olumsuz bir eleştiri aldınız mı?
Tabii ki aldım. Almaz olur muyum? Bir, Windows. Birinci olumsuz eleştiri bu.
Onu biliyoruz zaten.
İkinci olumsuz eleştiri, bu canı sağ olsun Ezel'in eleştirisidir. Diyor ki kullanıcı arayüzün diyor, çok böyle Word gibi diyor.
Evet.
Anlatabildim mi? O daha basit, simple and stupid, böyle düz beyaz bir kağıt olsun.
Daha mı farklı bir şey istiyordu?
Hani Final Draft veya Celtx'te nasıl oluyorsa hani öyle olsun diyor. Daha daha basit olsun diyor. Başka ne eleştiri aldım? Kullanım manasında bu versiyon için aldığım bir başka eleştiri, Windows olduğu için yavaş açılıyor. İlk açılışta bir sürü şey yüklediği için yerelden yavaş açılıyor. O eleştiriyi aldım. Hatalardan bahsetmiyorum. Yani hatamız var. Başka? Vallahi hatırlamıyorum.
Ama şunu gördüm hocam. Bizim artık Windows'u bırakıp Mac işletim sistemine geçmemiz gerekiyor herhalde.
Hayır, kesinlikle katılmıyorum.
Hayır, sektör için konuşuyorum.
Kesinlikle katılmıyorum. Artık dünya buluta gidiyor.
Dünya buluta gidiyor. Bu ne demek? Her şey bulutta olacak. Her şey bulutta olacak. Anlatabildim mi? Ve pek çok şey, zaman içinde her şey bulut üzerinden yazılımlarla yürüyecek. Dolayısıyla kullandığın işletim sisteminin veya donanımın özelliği bir süre sonra kalmayacak. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani benim mesela bütün datalarım, M. Atila Akkaş'ın bütün dataları 2009'dan beri bulutta. Her şeyin bulutta. Pandemi çıktı, ben hiç etkilenmedim. Hem de hiç etkilenmedim. Çok şükür hamdolsun evde bir çalışma odam var. Oradan da çalışıyorum. Danışmanlık hizmeti verdiğim yerden de çalışıyorum. Şimdi şuradan herhangi bir PC'ye geçeyim. Yaklaşık 1.4 terabayt falan bilgim var bulutta. Her şeyimi yapabilirim.
Bizim de hocam Google Driver sağ olsun.
Tamam, yani dolayısıyla bir süre sonra artık donanım özelliği yazılım kullanımı açısından çok belirleyici olmayacak. Ama şimdi After Effects diye bir yazılımı var Adobe'nin. Doğru mu? Bunu cloud'dan kullanmak mümkün mü bilmiyorum. Ama bu cloud'dan kullanılamıyorsa mecbursun böyle bir aygıt kullanmaya.
Uzaktan bağlanıyoruz hocam genelde.
Hayır, işte ben attım. Bilmediğim için attım ama şu mana çıkmasın diye attım. Burada kullanabildiğiniz ne kadar yazılım varsa hepsi bulutta mevcuttur manası çıkmasın diye söyledim bunu. Evet.
Ben yine senaryo yazımına döneceğim ama yani doğru telaffuz ediyor muyum bilmiyorum.
Tamam.
Seed file, side file ya da şey senaryo yazım teknikleri.
Seinfeld'in iki tane kitabı vardır.
Tamam, yanlış telaffuz ediyormuşum.
Seinfeld'in iki tane kitabı vardır. Bu kitapların Türkçesi yoktur.
Var hocam, indirdim.
Öyle mi? Peki bundan 10 yıl önce Türkçe'ye çevrildi. Telif hakları nedeniyle yayınlanamadı. O Türkçe dosyalar bende mevcuttur. Bir tanesi Senaryo Nasıl Yazılır kitabıdır. İkinci kitap çok önemlidir. İkinci kitap Bir Senaryonun Hataları Nasıl Bulunur kitabıdır.
Tamam, harika. Ben hemen şey
Seinfeld çok önemli bir adamdır.
Ben şimdi onu söyleyecektim. Oraya göre ilerliyorum. <clears throat> Yani senaryo yazım atölyelerine vesaire katılmadım. Onun da biraz o yönde destekleyici olduğunu gördüm.
Şimdi arkadaşlar İstanbul'da iki tane okul var. Bir tanesi İFA, İstanbul Film Akademisi. Bir tanesi de Senaryo Dünyası olabilir. Birisi browser'dan girip bir bakabilir mi? Levent Kazak Senaryo Dünyası veya Senaryo bir şeyi. Şimdi bu Senaryo Dünyası herhalde adı, bitişik yazılıyor. Levent Kazak'ın okuludur.
Muhteşem bir okuldur. Levent Kazak zaten bence Türkiye'nin yetiştirdiği İstanbul ama uzaktan veriyor eğitimi.
Hangi şehirde? İstanbul'da mı?
Senaryo Dünyası mı hocam? Senaryo Stüdyosu, bravo. Hararetle tavsiye ederim Levent'in okulunu.
Evet.
Siz tavsiye ediyorsunuz yani.
Hararetle tavsiye ederim.
Ama şeydir, biraz ücreti vardır onun da.
Bildiğim kadarıyla Levent biraz farklı yapıyor işi. İlk önce bir eğitim veriyor. Onu ücretsiz veriyor diye biliyorum. Sonra onların içinden seçip takım kuruyor. Bildiğim kadarıyla.
Peki oradan devam edecektim. Orada bir yol gösterme tarzı vardı.
Olmaz mı? Tabii ki var.
Çok güzel. Yani mesela kuruluş, düğüm ve çözülmede her birine kart belirleyin ve o kartları kullanın.
Bu bir yöntem.
Evet, yöntem şeyi soracağım işte o kartları ve ben ondan sonra direkt senaryo yazmaya başlıyorum. Yani bu tretmana çok takılan bir şey grup var. Ben yanlış mı yapıyorum? İlla tretman yazmalıyım.
Canan, yanlış yoktur. Sen özgürce neyi nasıl yazmak istiyorsan öyle yaz. Ama birinci yansının birinci cümlesi, kuralları öğren, neyi çiğnediğini bil. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Ben daha tretman yapınca daha
Birinci yansının altıncı satırı. Hiç kimse sana yazacağın senaryoyu öğretemez. Ama kuralları öğretir. Bunları hiç unutma.
Kuralları biliyorsan da yıkabilirsin. Hitchcock mesela.
Ya istediğini yap. Bak ne dedim, Hitchcock'un İp filmi. Tek çekim, tek plan, tek sahne. 133 dakika veya 131 dakika. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Rezervuar Köpekleri. 13 dakika karakter tanıtıyor film başlar başlamaz. 13 dakika şu şeyin çevresinde.
Araba.
Masanın çevresinde. Ya rezervuar köpekleri ya da olağan şüpheliler ama rezervuar köpekleri olması lazım.
Tek plan mı o da? Tek plan mı o da hocam?
Efendim? Yok, değil. Değil tabii. Anlatabiliyor. Mesela şeyi izleyin arkadaşlar. Jackie Brown. Tarantino'nun ilk filmlerindendir. Samuel Jackson vardır. Robert De Niro vardır. Ya bir senaryoda bir olay örgüsü bu kadar mı muhteşem anlatılır? Adam hem senaryoyu yazmış hem filmi çekmiş.
Tarantino'nun bütün filmleri muhteşem.
Ne demekse son yıllar biraz kanlı. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Mesela orada kural yok işte. Ama bu Tarantino'nun kuralları bilmediği manasına gelmez. Kuralları çok iyi bildiği halde kendi özgür bir yoldan gidiyor. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Ben de çok önyargılıydım mesela Pulp Biraz detaylıca inceleyince
Ya filmden ne anladığın önemli. Ben şu Anadolu'nun sessizliği filan kimdi o? Demirkubuz değildi. Neydi öbürü? Heh?
Bir zaman Anadolu Nuri Bilge Ceylan.
Ha, Nuri, ben bir tane Nuri Bilge Ceylan filmi seyretmedim. Kötü mü? Hayır değil. Muhteşem filmler. Bana hitap etmiyor abi.
Evet.
Nokta. Yani ben o filmi eleştiremem. Ben kimim ki Nuri Bilge Ceylan gibi bir insan hakkında bir şeyler söyleyeyim? Olumlu veya olumsuz. Ben kimim yani? Ne demekse ama bana hitap etmiyor. O yüzden Capra'nın cümlesini söyledim. Oyuncu ağlayınca değil, seyirci ağlayınca iyi bir senaryo oluyor.
Çünkü anlatım dili.
o zaman ilgi alanınız, tarzınız.
Ben konsantrasyon sorunları yaşadığım için boş şeyler seviyorum. İçi boş şeyler seviyorum. Öyle dinleniyorum. Mesela son aylarda izlediğim en iyi dizi Netflix'te Line of Duty. Bir İngiliz polis teşkilatında geçen polis teşkilatının kendi içindeki pisliklerle mücadele eden 6 sezon filan mesela. Boş. Yani ne kültürel, ne belgesel, hiçbir şey vermiyor seyirciye. Anlatabildim mi? Ha, adam vuruyor, onu yakalıyor. Ha, bununla böyle bir şey. Dinleniyorum.
John Wick hocam çok iyi.
Yani işte dinleniyorum. İşte Seven Seconds en son seyrettiğim Netflix'te tavsiye ederim.
Türk yapımlarını izlemez misiniz?
Efendim?
Türk yapımlarını izlemez misiniz?
Tabii ki izlerim. Yani
Hep yabancı yapımdan örnek verdim.
neydi o Öykü Karayel'in
Bir başka.
Bir Başkadır. Muhteşem bir yapıt. Orada o Funda Er Yılmaz'ın performansı, Öykü Karayel muhteşem. Fi, Çi, Pi. Bana göre muhteşem.
Yok, Pi şey çekilmedi. Pi çekilmedi. Fi ve Çiğ var hocam.
Neyse Fi işte.
İki sezon çekildi.
Aha.
Siz şunu dikkat ettim. Sinemada klasik anlatım tarzı olan eserleri daha çok izlemeyi seviyorsunuz. Hani anti klasik ya da minimalist.
Kuralım, senin adın neydi?
Evet, olsan.
Oğuzhan'cığım benim kuralım yok.
Hayır, Nuri Bilge Ceylan filmlerini çok bana hitap etme dediniz ya, o yüzden.
Yani onun filmleri demedim. O tarz filmler dedim.
İşte o tarz filmler klasik yapı değil.
Doktor Jivago'yu da seyretmedim. Ne demek istediğimi anlatabildim mi?
Klasik yapı tarzında değil mesela.
Yani bu benim tarzım.
Ondan dedim.
Ama mesela benim bir arkadaşım var, Mubi'nin başından kalkmıyor. O da o tarz filmlerin hastası. Bir başka arkadaşım var, Kore filmi değilse seyretmiyor.
Da ilginç.
Yani o da ayrı bir mazoist yaklaşım <laughs> bana göre. Şimdi bana göre, bak bana göre. Bardağın ne tarafta, sağda mı solda mı?
Solda.
Benim sağımda. Hangisi doğru?
Herkes kendine göre doğrudur.
Senin adın ne hocam? İbrahim o bardağı görmüyor. Diyor ki Atila hangi bardağı soruyor. Üçü de doğru.
Evet. Neyse.
Hocam yazılıma dönecek olursak Word programından mı esinlendiniz?
Dönmeyelim abi. Bak burayı kullanacaklar artık yani.
Hayır, Word programından mı esinlendiniz arayüz için, onu merak ettim.
Yani arayüz
Yani çok birbirine yakın da ondan dedim Word.
Tabii yani bütün dünya kelime işlemci olarak Word arayüzüne alışkınsa ben niye onu kullanmayayım ki? Yani yeni bir şey yapmanın manası yok. Anlatabildim mi? Ah, yazılımı tanıtmak için vakit kalmadı. Ha, şuraya şey yazayım.
Kısaca göstermek istiyorsanız gösterebilirsiniz.
Ya onun kısası sıkıntılı olur. Şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız.
Şu an ekran gözükmüyor hocam.
Biliyorum. Bir saniye, bir saniye.
Ülkemizde storyboard reklamlarda kullanılıyor sadece de o yüzden dedim. Bir de animasyonda.
Benim hani o konuda konuşacak kadar bilgim yok. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık.
Görüşmek üzere inşallah.
Çok sağ olun.